Şirketler iki türlü yönetilir. Bir, şirketin bütün hak sahipliğini elinde toplayan patronları, sahipleri aracılığıyla ve onların kararlarıyla ya da bu karar sürecinin dışında kalmak üzere sahiplik, diğer bütün normları başkaları inşa ederek, yani bir denetim sistemi kurarak olabilir. İkinci yöntem şu anda dünyanın rağbet ettiği yöntem. Türkiye'de ise daha çok aile şirketleri ve sahiplikler üzerinden yönetilmeye çalışılıyor. Bu da bir kriz anında ya da olağanüstü bir durumda şirketlerin hayatiyetinin sonlanmasıyla sonuçlanabiliyor. Bu durumda yapılması gereken tek şey var, o da şirketlerinizi dış denetime açabilmek. Dış denetime açamıyorsanız şirketinizin kredisi itibarıyla ilgili değerlendirmeler yapmak üzere bazı açılımlar yapabilmek. Bunları konuşacağız. Stüdyomuzda Etik ve İtibar Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ertuğrul Onur var. Hoş geldiniz Ertuğrul Bey.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Ali Bey.
Şimdi biraz derneğinizi anlatmanızı isteyeceğim. Ne demek Etik ve İtibar Derneği? Yani sizin üyeniz olan dernek, şirketler etik davranmak zorunda kalıyorlar mı? Öyle bir mecburiyet mi var? İtibarı da bu etik davranmanın sonunda mı kazanıyorlar? Yoksa hayır, bir kurallar bütünü var. O kurallar bütününü sunuyorsunuz. O kurallar bütününe göre hareket mi ediyorlar?
Sorunuzun cevabını aslında biz bu derneği niye kurduk geçmişine bakmakla temin etmemiz mümkün.
Niye kurduk? Evet, güzel.
O da şöyle, ticaretin yapılma şekli gerek yerel bazda olsun gerekse uluslararası bazda olsun 2000'li yıllardan itibaren ciddi bir şekilde değişmeye başladı. Bu değişim trendi belki önce yavaştı ama gitgide bu ivme kuvvetlendi ve oldukça etkili bir hale geldi. Peki bu değişiklik neden gerçekleşti? Aslında hiçbirimizin aklına gelmeyeceği bir kuruluş buna yön verdi. O da Birleşmiş Milletler. Evet. Birleşmiş Milletler insanlık ve toplumların kalkınması için o güne kadar çeşitli bildirgeler ve sözleşmeler yapmıştı. Bunların arasında çevreye ilişkin, insan haklarına ilişkin, çalışma yaşam standartlarına ilişkin temel hak ve ilkeleri düzenleyen ve ayrıca yolsuzlukla mücadeleyi temel esas olarak almış olan sözleşmelerdi bunlar. Ancak bu sözleşmelere yapı gereği devletler taraftı. Dolayısıyla gereklerinin yapılması devletlerden, nihayetinde de kamudan bekleniyordu.
Evet.
Burada
Bu da her zaman çalışmıyordu bu model tabii.
bu ilerlemenin yeterli miktarda tatmin edici olmadığı tartışılmaya başlandıktan sonra dönemin Genel Sekreteri Sayın Kofi Annan'ın öncülüğünde UN Global Compact adında bir oluşum oluşturuldu. Ve özel sektörün bu konuya sahiplenmesi ve bu konuda aktif rol oynaması ile kurumsal sürdürülebilirlik kavramı aslında iş dünyasının gündemine girdi.
Şirketler yayınlanmış olan 10 ilkeden oluşan ve temelini de bu biraz önce bahsettiğimiz düzenlemelerden alan konularda, yani insan hakları, çevre, yolsuzlukla mücadele ve çalışma standartlarını esas alıp daha sonra da zaman içerisinde genişleyecek şekilde faaliyetlerini yönetmek üzere bu sözleşmeye taraf oldular. 2019 yılı rakamlarına baktığımız zaman dünya çapında yaklaşık 14 bin şirketin bu sözleşmeye taraf olduğunu ve çalışmalarını, faaliyetlerini sürdürürken bu esaslara uymayı taahhüt ettiklerini görüyoruz. Ülkemiz açısından bu sayı ise geçtiğimiz yıl itibariyle 250 civarında. Bu şunu getirdi o şirketler açısından. Şirketler söz konusu alanlarda bir röntgenlerini çekip bir
Evet. Grafiklerimiz var. Arkadaşlarımız arkada grafikleri kullanırlarsa siz buyurun, siz devam edin.
diagnostik çalışmasını yaptıktan sonra kendi durumlarını görüp bu konuda ilerleme için aksiyonlarını belirleyip ölçümlerini yapıp uygun raporlama teknikleriyle de bunu kamuyla paylaşmaya başladılar. İşte burada resim değişmeye başladı. Artık karın maksimize edilmesini amaç olarak kurmuş olan şirket modelinden tamamen paydaşlar nezdinde güven, itibara dayalı olarak faaliyet sürdürmeye yönelik ve sonuçta da özel sektör olarak daha fazla katkı yapılmasını sağlayıcı modeli tercih eden şirketler ortaya çıktı. Bizim derneğimizde bu bağlamda bahsedilen nitelikteki hususların hayata geçirilmesi, ülkemizin taraf olduğu Birleşmiş Milletler ve Kalkınma ve İşbirliği Teşkilatı'nın yolsuzlukla mücadele hususlarının özel sektör tarafında koordinasyonu ve nihayetinde de yüksek etik iş standartlarının şirketlerin iş yapma kültürlerini gerçekleştirme amacıyla kuruldu ve 2010 yılından bu yana bu yönde çalışmalarına devam ediyor.
Şimdi grafiklerimiz arkada dönüyor. Tablonun iç açıcı olmadığını görüyoruz. Zaten tabloyu ezbere söylemek mümkün. İşte dünyanın bir numarası Danimarka. Orada müthiş şeffaf bir yönetim var. Kamu yönetimi. Vatandaşların yönetime katılımı son derece güçlü. Yeni Zelanda ile yarışıyor son 2 yılda. Finlandiya hemen arkasından geliyor. Türkiye'nin bu kürsüdeki yeri yani sıralamada 91.yiz. 130 ülke arasında 91. Bu tabii tablonun değişmesi kısa vadede mümkün olamayabilir. Şimdi siz İtibar ve Etik Derneği olarak Türkiye'deki gayri safi hasılanın %15'ini oluşturan şirketleri bünyenizde toplamış durumdasınız. Bu çok büyük bir büyüklük aslında.
Doğru. Doğru.
Şimdi bu büyüklük acaba küçük şirketlerin de rağbet edeceği bir büyüklüğe doğru gidiyor mu, yoksa dev, kurumsal ve büyük çaplı, büyük hacimli şirketlerle yola devam etmek durumunda mı olacaksınız?
Kesinlikle bu etik iş yapma yüksek standartlardaki kültürün büyük şirketlerden başlayarak daha küçük ve orta ölçekli işletmelere, yani bizim bu tanıma sahip olan KOBİ'lere kadar yayılması aslında amaçlanan hedefi gerçekleştirmesine olanak sağlayacaktır. Nitekim bizim bu konudaki çalışmalarımız aslında çok daha öncelerinde başladı. Örneğin Türkiye'nin, bunu gururla söylüyoruz, Antalya'da gerçekleştirilen ve dönem başkanlığını yaptığı G20 zirvesinin B20 Gümrüklerde Yolsuzlukla Mücadele Çalışma Grubu ve KOBİ'lerde Yolsuzlukla Mücadele Çalışma Grubu'nda çok aktif görev alarak doğrudan iş dünyasına somut çıktılar sağlayan KOBİ'lerde yolsuzlukla mücadele rehberini ve gümrüklerde kolektif eylem yoluyla mücadele rehberinin oluşmasını sağladık. Bu çok ciddi bir enstrüman sağladı KOBİ'ler için. Yeterli mi? Yetmez. Bütün bu bahsettiğimiz şirketlerin mevcut bilgi ve birikimlerini bizim Etik ve İtibar Derneği olarak ekleyeceğimiz ve geliştireceğimiz, çünkü bu son derece dinamik bir alandan bahsediyoruz, bilgilerle kendilerini yolsuzluk, suistimale açık, kırılgan yapıdan kurtaracak, risklerini etkin yönetecek ve kurumsal yönetim sistemlerini de yerleştirebilecek bir mekanizmaya sahip hale dönüştürülmesinde onlara yardımcı destek olmamız lazım. Bu yönde projelere geliştirmemiz lazım. Biz de bu şekilde çalışmalarımıza devam etmek niyetindeyiz.
Çok güzel bir noktaya değindiniz Ertuğrul Bey. Şimdi Türkiye'de yani KOBİ'ler, küçük şirketlerin audit yapabilme şansı yok. Çünkü o çok büyük bir paraya mal oluyor. Yani büyük, büyük bir maliyet gerektiriyor. Yani küçük işte 100 kişinin çalıştığı bir KOBİ'nin PricewaterhouseCoopers'la ya da KPMG ile çalışması çok kolay değil. Çünkü onların maliyetlerini çok aşan maliyetler. Bu durumda şirketlerin bilançolarının ve çalışma şartlarının, verimliliklerinin, iş yapma kültürlerinin sizin gibi dernekler tarafından kontrol edilmesi halinde aynı audit derecesinde bir şeye kavuşabilirler mi? Yani krediye ulaşma ve yurt dışında ihracat yapabilme yeteneği kazanabilmeleri böylesi bir süreçle mümkün olabilir mi?
O şu açıdan aslında kolaylaştırıcı bir imkan sağlar. Doğrudan bilançoların dernek vasıtasıyla incelenmesi yönünde değil.
Elbette. Bir bilanço kültürü geliştirir belki zamanla.
Ancak bildiğimiz üzere bazı finansal erişim ihtiyacı ortaya çıktığında fonlar ve yatırımcılar o şirketlerin nasıl bir risk yönetim mekanizmasına sahip olduğunu, etik ve yolsuzluğa ilişkin, suistimallere ilişkin ne gibi bir mekanizmalar olup olmadıklarını gerçekleştirdikleri özenli inceleme sırasında kontrol etmekte.
Aynen öyle.
Eğer bu yapıya sahip bir kuruluştan bahsediyorsak ona uygun bir değerlemeye sahip oluyor o şirket.
Ve sahip olmadığı takdirde de maalesef kaçınılmaz olarak kendisinin olduğunu düşündüğü fiyattan ciddi oranda bir iskontoyla ancak işlem yapabiliyor veya finansal erişime niyetlendiğinde de çok daha yüksek maliyetlerle o finansal erişime erişmesi mümkün olabiliyor kaynaklara.
Evet. Peki şöyle bir kıyaslama yapabilir misiniz bize? Yani Türkiye'deki KOBİ'lerle Almanya'daki KOBİ'ler, İrlanda'daki KOBİ'ler ya da İsviçre'deki KOBİ'ler, işte biraz önce dünyanın zirvesindeki Danimarka'daki KOBİ'ler ya da çok daha bizden iyi durumda olmayan ülkelerden bahsediyorum. İşte Şili, Arjantin, Peru, Uruguay'daki KOBİ'leri karşılaştırdığınızda bizdeki KOBİ'lerin onlarda olmayan neye sahip olduklarını düşünüyorsunuz? Bizden daha iyi olmayan ülkelere göre. Bizden daha iyi olan ülkelerden hangi eksikleri olduğunu düşünüyorsunuz? Yani bizi araya koyun, daha aşağıdakilerden ve daha yukarıdakilerden ayrışan ve benzeşen ya da onlardan farklılaşan yanları soruyorum.
Ben bunu bilimsel bir çalışma olmamakla birlikte aslında tek kelimeyle gözleme dayalı olarak sizinle paylaşabilirim.
Gözleme dayalı, tamam. Evet, aynen.
O da esneklik. Ama esnekliği ne sağlar? Esnekliği sizin mevcut kural ve regülasyonlar, düzenlemeler karşısında hareket kabiliyetiniz aslında buna yol açıyor.
Edebilme, evet.
Bahsettiğiniz o yolsuzluk algı endeksinde üst sıralarda yer alan ülkelerde bu konular son derece net bir şekilde düzenlenmiş vaziyette. Öyle bir esneme onlar yapmadan belirli protokolleri takip ederek işlerini yapıyorlar ve sonuçta orta ve uzun vadede de sürdürülebilir bir şekilde işlerini gerçekleştiriyorlar. Böyle bir düzenlemenin olmadığı, standart prosedürlerin, standart düzenlemelerin olmadığı yerde evet size hareket kabiliyeti sağlıyor bu esneklik ama bu taraftan baktığınız zaman da bahsettiğimiz suistimaller açısından son derece kırılgan olmanıza yol açıyor.
Evet. Çok teşekkürler Ertuğrul Bey. Süreyi de çok iyi kullandınız. Etik ve İtibar Derneği'ni ve bu derneğin Türkiye'deki çalışmalarını konuştuk. Böylece bugünü noktalıyoruz. Yarın aynı saatte yine karşınızdayız.